Ne açılışı yaptın? Ee, Semra Temurbaş Mavi Bulut, e, Sivas'tan geldim. Sivas Kadınlar Kooperatifi Başkanıyım. Ay, Ahilik Haftası dolayısıyla e, davete icabet ettik. E, şehrimizde ilk e, kooperatifleşmeyi oluşturduk. Dört bakanlığın ve e, hükümetin bir projesi olduğu için biz de Sivaslı kadınlara ön ayak olduk. E, yöresel ürün çalışıyoruz. E, yirmi beş tane çalışanımız var dönüşümlü olarak. E, kırsaldaki kadının ekonomik e, yönden e, sosyalleşmesi bakımından e, kooperatifleşmesinin olmasına inanıyoruz. Bunun için de Sivaslı kadınları kooperatifleştirdik. E, ürünlerimizi de tanıtmak için e, Kırşehir'e geldik. Genelde İç Anadolu'da e, ürünleri hemen hemen e, sadece kesim farkı vardır, e, tat farkı vardır. E, kuru gıdalar üzerine çalışıyoruz. Erişteden tutun da kendi e, yöresel ürünlerimiz. Bizim bu yumurta eriştemiz, bu da size benzeyen yumurta eriştemiz. Ama bizi e, biz sırf Sivas'a has olan kavurma eriştesi var. Sadece e, Sivas'ta bunu yapıyorlar. E, kavurgamız var, kuşburnumuz var, tarhanamız var. E, ama bizim e, Sivas'ta yerli ailelerin e, yetmiş seksen sene evvelinde mahalle aralarında fırını olan gırdök diye bir ürün var. O da yokluktan çıkan, sırf tereyağı ve sütle olan, eskiden bisküvi falan yoktu çocukları avutmak için. E, proje ürünümüz bu bizim gırdök. E, gırdökümüz var. Onun haricinde kuskusumuz var. Kuskus öyle zahmetli bir iş, yani sabır gerektiriyor. Sivaslı kadınlar sabırlı demek ki. Ee, başarabiliyoruz. Olmazsa olmazımız madımağımız var tabii. Yani İç Anadolu'da evet herkes de biliyor madımağı. Bizi ama madımak e, bizim orada çok tercih ediliyor. E, kekiğimiz var, nanemiz var. Yine eski usul çalışıyoruz. Saç katmerimiz var. Ee, aynı annelerimizin geçmişte yaptığı gibi sırf tereyağlı bunlar. Onun haricinde Sivas bıçağımız çok önemli. Biliyorsunuz Sivas bıçağı e, çeliği yönünden, işlemesi yönünden çok kıymetli. Ee, Sivas tarağımız var. Kelleye iyi geliyor, kepeğe iyi geliyor, e, bakım yapıyor sırf e, tarak olarak. Yine e, bize has olan Sivas bıçağı var. Bu beyefendiler, bunlar kemik, e, bu bıçakların ve tarakların tamamen e, ana maddesi kemikten yapılıyor. Yani hayvan boynuzundan yapılıyor. Onun haricinde e, lavantalı sabunlarımız var. Bunlar Çok da güzel kokuyor. Biliyorsunuz e, Cumhuriyet'in temelini biz Sivas'ta attık. Yani e, e, ve Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Sivas'ı temsil olarak Kırşehir'e gelmemiz de bizi gururlandırıyor. Bize iyi ev sahipliği yaptığınız için başta Vali Bey'e, Ticaret İl Müdürlüğü'ne ve Kırşehir halkına çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Gel.
Ne açılışı yaptınız? dört Eylül Kongresi, Sivas Kongresi'nin yapıldığı tarihi binamız bu. Kongre müzemiz olarak şu an faaliyet gösteriyor.
Nakışla işlenmiş ha.
Nakışla e, kadınlarımız bunu e, el nakışıyla işlediler. Bu nevresim takımı.